Saklambaç oynayacağız. Yanımda Arda ve Aras var. Merhaba deyin gençler.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, saklambaç modumuz var. Arda açtı. Hemen e, saklambaca girelim mi Arda?
Evet ama ilk önce i butonu tıklayıp haritayı göster.
Bir tane.
Evet.
Evet arkadaşlar, harita böyle.
E, ebe,
Zaten girdiğimizde anlayacaksınız, her yer çimli.
e, ebe olanlar.
Abi, arkadaşlar ben sana ben söyleyeyim. Arkadaşlar böyle ebe olan bu e, sakananla ne bileyim buradan bak bayı falan oynayacaklar.
Evet arkadaşlar, hadi geçelim mi? Ben hazır oluyorum.
Evet. E, bir de o e, burada vursan ebesin.
Arda sen de hazır ol.
on beşe kadar say.
Tamam, ben de Tamam hadi.
Birbirimizden bakmak yok.
Siz gidin.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Aha Barley var şurada bir tane. Hemen aha Dynamite orada.
Aras gel gel.
Gelin lan siz. Aha gördüm. Gel gel. Gelin.
<laughs>
Hayır. Oha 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 oha. Oğlum öyle bomba fırlatmak yok. Öldüreceğiz mi?
Yo, öldürmeyeceğiz.
Hayır.
Ha, vuracağız.
Aras sıkma.
Sıkmayın lan.
O, o sen beni bul
Sıkmayın, yerini, yerinizi bulurum oğlum.
Ne?
Aha orada biri var. Neredesin lan?
Bu ne?
Aha gördüm, Dynamite attı.
Ya Aras bomba atma.
Aha burayı çimlerle kal. Aynen bak çim bitti. Oraya gidersen siz direkt görürüm. Oğlum bak Aras'ın videosunda gördüm. Aras şuralarda geziyor. Aras'ın videosunu izliyor buralar.
You better believe it.
Aha harbiden de buldum. Harbiden de buldum. Neredesin?
Herkes bir yerlerde geziyor.
Sağlık basın. Arkadaşlar şimdi aha Barley. Aha Barley. Aha Barley. Gel buraya gel Barley. Barley aha. Öldü.
Nasıl öldü?
Neredesin? Neredesin? Buralarda var.
Yo, burada değilim.
Nerede? Kesin bir yerde.
<laughs> Seni gördüm. Ama seni göremedim.
Nerede? Gördüm seni. Gördüm burası.
Ben yokum ya.
Aha gördüm. Aha gördüm. Hayır hayır hayır. Vallahi bulacağım seni Arda.
Hayır.
Hayır öleceğim.
Hayır bekle.
Ultimi atayım dedim. İçinde kaldı.
Ama şuralar neredesin lan? Ben burada bekliyorum, geleceksiniz. Aha gördüm.
Ya ben neredesin oğlum? Zaten arada çok fazla.
Arda. Allah'ım.
Öldü.
Ya ben öldüm.
Tamam ben de öyle. Ben size ben
Allah
Kazandım arkadaşlar.
Ben ebeyim.
Şimdi ara soruyorum.
Ben Ben yeni Barley alıyorum.
Birinci buna bak.
Aras bul alıyor. O sen de şey al. Bal sen de Barley.
Bağlı.
Aynen sen de Barley al.
İyi bağlı. Yükseltelim şunu.
Arkadaşlar bu arada oyun hesabı bende var.
Evet arkadaşlar. Onda daha yeni verdi. Hadi Aras sen saklan.
Arkadaşlar bu arada. Arkadaş hayır. Arkadaşlar.
Ben ben o tarafa gideceğim oğlum, bana
Yok yok.
Arkadaşlar biliyor musun?
bakma.
Var benim on bir hesap oldu bende.
Bakma. Aynen Uğur saklan.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ama siz de çıkacaksınız ha. Ben tuttum.
Tamam.
Hadi.
Allah Aras beni gördü. Aras git başımdan.
Oğlum internet kastı lan.
Harbi.
Arkadaşlar evet saklanıyoruz.
On çık.
Uğur çok fazla yerinde durma, oyundan atıyor.
Abi çık.
Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar al ben sıkıyorum. Aras hala beni göremedi.
Ama Uğur seni gördüm, seni gördüm.
İnşallah da görmez.
Ben, ben ebe değilim, ben ebe değilim.
İnşallah.
Ha çıksınız ya.
Arda nerede?
Dur dur seni bulmaya çalışacağım.
Sen nerede?
Bilmiyorum.
Aha.
Aha buldum. Vurdu.
Nerede?
Sal saldırmıyorum bizi.
Tamam saldırma.
Aras.
Allah be ben öldüm. Aras'ı öldür çabuk öldür çabuk öldür masumlar kazansın oğlum.
Hayır. Hayır ebeyi öldürmek yok ki. Buldu ebeyi.
Ya of ya.
Kazandım ben.
He.
Dur dur dur. Arkadaşlar video dur dur geliyoruz. Hadi.
Arkadaşlar geri geldik. Aras'ın annesi geldi de o yüzden durdurmuştuk. Bu sefer Arda sen ebesin ama ben kolt alsam olur mu?
Olur.
Ben kolt alıyorum.
Ama ebeye sıkmak yok ha. Yani öldürmek yok.
Tamam yok. Hadi ya
Ben ebeyim.
Ha ben bu sefer çıkabilirim.
vur hele.
Al.
Al.
Ulan sen beni takip et.
Beraber dolaşalım.
Tamam.
Beraber bakmıyorum.
Bakma Arda.
A ama ben yine bakabilirim.
Hadi gidin on beşe kadar sayıyorum.
Gel benim gel benimle gel benimle gel.
bir, iki, üç,
Aa vurun vurun.
Dur neredesin neredesin bekle.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Burası gel. Gel. Oğlum bu bakıyor.
Geliyorum.
Gel. Bakma.
Bakmıyorum oğlum. Gö göremiyorum oğlum sizi.
Ne göremiyorsun oğlum? Vardı. Tamam tamam.
Hazır mı?
Elinizi öldürmüyorum oğlum.
Abi gördüm ben.
Arda hadi gelsene oğlum. Allah Aras seni Abin sandım. Hadi git lan. Oha lan ben niye bu kadar çok vuruyor? Git. Aras git Aras Aras git Aras abi geldi. Ultiyi doldurun.
Oha!
Allah Aras. Çekil. Abini öldürdüm Aras. Abini öldürürsek biz kazanıyoruz ha.
Hayır.
Yani ebe, ebe olmayanlar kazanıyor. E, sobeliyoruz. Aa sobe. Sobe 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 sobe.
Hayır oğlum. So sobeleye kadar kaçacağız.
Sobe sobe yok valla. Hı.
Sobeleyene kadar.
Öldürürsek biz sobeliyor oluyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Aras vurdu yanından geçti ha. Bilemedim.
Daha yeni patlattım ya. Allah Allah Arda Arda'yı gördüm.
<laughs>
Arda'yı gördüm. Vallahi Arda'yı gördüm. Arda'yı gördüm. Arda Arda. Yürü git lan.
Geliyor.
Gelme.
O dur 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 arkadaşım.
Dur dur.
Evet arkadaşlar geri geldik. Hadi öl lan ebeleyeceğim seni.
Buyur Allah be.
Aa.
Arda kazandı arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar geri geldik bakalım evet.
Aynen. Bu sefer.
Arkadaşlar annemiz gelip gelip duruyor ya.
Evet.
Evet Arasların bilgisayarı geldi arkadaşlar.
Bu sefer.
Botları da alsana.
Yok oğlum, botlar hilekarlık yapıyor.
Tamam. <laughs> O zaman ben ebeyim, bul alıyorum.
Geç geç geç.
Göl şel alıyorum. Ebeler şeli ya da bul alsın, tamam.
Tamam.
Ben şel aldım.
Abi ben ne? Ebe sen tek.
Niye?
Hayır hayır hayır.
Hayır, hile yapma.
Bir, bir gel yine ben ay sen ne adı?
Ama son elde onu yaparız.
Ben bale aldım.
Son elde onu yaparız. Tamam. Son elde onu
Tamam.
Ay neydi?
yaparız.
On. On tamam mı?
Tamam son elde onu yaparız.
O. İkimizi bir de
Tamam.
Hadi. Ben ebeyim. Kaçın siz. Gidin.
O on beşe kadar say.
Aynen.
Tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ege baba da olsa.
Bakma Arda. Ya. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
Ha beni gördü.
Evet.
iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz saydım.
<laughs>
Ben de Aras yan yana geziyoruz.
Neredesin? Nerede?
Ha.
Gel hadi gel. Aras bak buralarda. Daha yeni buralardaydı Aras.
Hayır. Aras
Aynen burada biraz.
Tamam.
Aha burada bir yer. Yok.
O bizi hayatta bulamazsın.
Aynen.
Neredesin sen?
Güzel bir
Oğlum hani durmak yok. İşaret yaptı. İşaret yaptı.
Burada bak, burada bak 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 burada.
Aras'ı vurdu. O kaybettim iyice.
Hadi ya, nerede olduğunuzu şey yapın.
Aynen orada. Hayır.
Ya nerede olduğunuzu söyleyin. Oğlum, bomba falan atın.
Buradayım.
Aha gördüm.
O seni vurdum ben.
Bomba atın ha.
Buradayım ben.
Aras bebeği öldürme.
Öldürme ha.
Vurdum attım direkt bak şimdi.
Evet arkadaşlar Aras'ı öldüren şey Arda.
O, o yüzden, o yüzden, o yüzden ben de
Aha Arda'yı da gördüm. Tamam.
O, o ben de abime de sen tek.
Niye?
Hadi vur lan biraz güzel.
Ne?
Neredesin?
Gittim ben.
Bomba at, bomba.
Yo.
Bomba at. Niye ben seni burada bekleyeceğim?
Aa.
Ben seni burada bekleyeceğim.
Za <laughs> dibimden geçti.
Ne?
Neredesin? Ben Aa gördüm. Gördüm gördüm ben gördüm.
<laughs> Oğlum buraya mı gittin ya?
Neredesin? Ben seni ortada bekliyorum. Yola gel. Biraz alan daralacak şimdi seni. Ben gördüm gördüm.
Ben, ben de, ben de abime bir sen tek.
Niye?
Öyle.
Abi, abi, sen, abi,
Yo. He, şimdi siz ikiniz ebesiniz.
sen, abi sen, sen şey ya ben bu.
Ben tekim. Evet ben de ben de şey alacağım. Bye.
O içinden geçeceğiz.
Siz iki ar arkadaşlar Arda ve Aras ebe, ben tekim. Ee, kovalamaca yapacağım.
Boş ver ya sen.
Susma.
Tamam.
Kovalamaca.
Ben ben Aras on beşe kadar sayacağız.
Hadi. Evet sayın lan. Beni hiç bulamayacak.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Ben bir, iki, üç, dört, beş,
Bakma.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
altı. Tamam tamam.
Böyle şu alan buralara gelsin, tamam.
on beş. Gel.
Tamam.
Hadi hadi.
Arkadaşlar beni hiç bulamayacaklar. Çok zor bir yere geldim çünkü.
Bu ama sen daha ateş edeceksin.
He.
Ha.
İlla ateş edecek.
Al attım bir yere.
Benim de.
Vallahi attım.
Abi o benim benim.
Sen vurma lan bana.
<laughs> Bunlar gerizekalılar birbirine vuruyor.
Lan vurma.
Oğlum ben şu an işaret veriyorum ama son bir tane daha vereceğim, sonra hiç valla vermem.
Öldürürüm abi seni.
Hayır.
Niye?
Vermem.
Sen bir son bir de sıktırdın.
Hem de Aras.
Yo.
Ba bana ne o?
Allah bir şey daha yaptım. Gördüğünüz gibi. Değil mi?
Aras sen aşağı bak, ben de yukarı.
Tamam.
Aras'ı burada ultim doldu lan.
Bu at at.
<laughs> Atı. Hayır. Hayır. Aras.
İçerideydi. Hadi gel
Aras.
Evet.
sen bir daha kapışalım.
Aras.
Sen gel buraya.
Hayır ya, çıkın lan. Çıkın oğlum ya.
Neyse arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşlar bunlar savaşta.
Aa.
İzleyelim bakalım.
Aa!
Kim öldürdü? Yo daha varsınız. Aha Aras kazandı. Ay Arda. Hadi çıkalım.
Hadi bu video bitir.
Ya bitir videoyu.
Niye? Hayır hayır bir kere daha benle Aras ebe olak.
Niye?
Ee, öyle.
Oo!
Tamam.
Yok.
Tamam tamam hadi.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben bu sefer sen bu arada ben şey.
Ben Sprout aldım.
Ben şey.
Canaz.
Abi.
Canaz.
Bekleyin ben şu an ben Barley aldım. Ay ne Barley'si lan, Bull aldım. Sen de şöyle al. Hadi hazır olun.
O sen alsana mı?
He, hazır.
Yo yo ben.
on beşe kadar sayın.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Hadi gidelim. Sen bu tarafa bak Arda. Aras. Aras sen bu tarafa bak.
Ya sen ne ateş edecek ki?
Arda ateş et. Bak bence benim taktiğimi yaptı.
Ya nerede?
Aha gördüm.
Ne görüyorsun?
Bu taraflarda. Aha bak burada. Gel Aras. Aha Aras burada.
O Aras, Aras.
Hayır bana işte.
Ne görüyorsun?
Yok o şey atan var ya bitti.
O, o bende var ki.
Yok.
O, o ben küçük küçük küçük
Allah.
ben böyle küçük küçük bir
Aha bu taraf. Yürü lan.
Oğlum ben sana baksam ne olur?
Tamam bakma yerinizi öğrenip kaçıyor.
<laughs>
Aha kastı.
Selamünaleyküm.
Allah'ım yarabbim. Aha burada biri vardı lan yanından geçti.
Bir şey.
Arda ateş ediyor. Aha burada.
O Aras Aras.
Aras.
O benim ya.
Olsun ultim doldu.
O da ya bandım var.
Aha burada. Aras bu taraflarda. Aras dur sana.
Ya benim vuramıyorum.
Aras sana sıkıp ultimi dolduracağım ve onu bulacağım.
Hayır.
Evet.
Ben peşinden git gelme lan.
Arkadaşlar
Oğlum neredesin?
burada. Tamam Aras. Nerede lan? Belki bu tarafta arkadaşlar. Ya da
Aa, video bitti.
Evet arkadaşlar videomuz burada bitti. Ee, size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz, biz bunu biraz da söyledik mi lan?
Yok.
Ulan iki kez söylüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha çok böyle videolar gelecek. Hatta trambolin şeyi bile çekeriz lan. Hani siz çekmiştiniz ya.
Heş.
Trambolin. Onu yarın çekeriz arkadaşlar. Çekeriz değil mi?
Evet.
Ha, evet çekil.
Evet çekeriz. Hatta akşam da çekeriz.
Ha.
Akşam olmaz ki.
Ya şaka şaka yarın.
Yarın yarın. Evet arkadaşlar neyse videoyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye de lan.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Hadi videoyu yayınlayalım.